Bugün benim için çok verimli geçmedi. Ben de uzun zamandır ertelediğim bir işi yapmak istedim. Makyaj fırçalarımı yıkamak. Fırçalarımı daha doğal olduğu için beyaz sabunla yıkamayı tercih ediyorum. Çok da güzel temizliyor. Önce sabunla yıkayıp ondan sonra da suyla duruluyorum. Ve duruladığım fırçaları yatay bir şekilde kurumaya bırakıyorum.
Günaydın. Bugün sizi çok güzel bir yere götürmeyi planlıyorum. Önce hazırlanalım. Sonra orada görüşürüz.
Güzel bir müzik açıp cilt bakımı yapmak gibisi yok. Bazen hayattan uzaklaşmak, kendimizi küçük şeylerle mutlu etmek dünyadaki en güzel şey olabilir.
HermesVilla, Viyana'da yer alan ve İmparator Franz Joseph tarafından eşi Sisi'ye armağan edilen hayallerin sarayı olarak bilinir. Bahçesindeki Hermes heykelinden adını alan villa hem doğayla iç içe atmosferi hem de romantik imparatorluk hikayesiyle öne çıkar. Ziyaretçiler için hem tarihi hem sanatsal anlamda eşsiz bir deneyim sunar. Villanın içi müze olarak gezilebilmektedir ve Sisi'nin özel yaşamına ait eşyalar, dönemin mobilyaları ve kişisel objeleri sergilenmektedir.
Villanın en ünlü odalarından biri Empress Sisi'nin yatak odasıdır ve burada Maria Theresa döneminden kalma devasa bir kraliyet yatağı bulunur. Sisi'nin ata binmeyi sevmesinden dolayı bahçede ve çevresinde atlara uygun alanlar ve hatta stablolar inşa edilmiştir. Bahçelerde geniş ve düzgün çimenler, yürüyüş yolları ve doğal park dokusu öne çıkmaktadır. Her ne kadar ben gittiğimde villanın bir kısmı inşaat halinde olsa da yine de ilk kez gitmeme rağmen Hermes Villa'yı çok beğendim. Giriş fiyatı uygundu. Çok büyük bir alan değildi gezilecek ama dış mimarisi harikaydı. Bahçesi çok güzeldi. Size de eğer Viyana'ya gelirseniz ve vaktiniz olursa buraya gelmenizi tavsiye ediyorum.
Ah ah, mutfağımın halini görseniz gerçekten şu anda, ama göstereceğim. <laughs> Ve mutfağı temizleyeceğiz. Bulaşıklarımı yerleştireceğim. Birkaç tane şey almıştım. Onları yerleştireceğim. Sizleri de buna ortak etmek istiyorum. O zaman başlayalım. Buralar temizlendi. Unutmadan. Bunu yeni aldım. Bu yağlarımın altına. Bir tanesi sığmadı ama olsun. Onun dışında bulaşıklar da tamam. Evet ve bunu yeni aldım. Bunun yerine başka bir tane kullanıyordum. Bu daha tatlı küçük olduğu için bu şekilde yaptık. Spordan sonra bir markete uğradım. Size de göstermek istiyorum neler aldığımı ve ne kadar tuttuğunu. Bu turşu, bu Alman turşusu çok sevmiyorum ama yani olmadığı zaman yeniyor. Bu da elma ve mango püresi. Bunu kahvaltı için aldım. Doğal. Büyük salatalıklardan. Bu da doğal. Ondan sonra bu mısır patlağı mı oluyor? Ondan bu yuvarlak olanlardan atıştırmalık. Bu hazır salata bugün için uğraşma vaktim yok. Uğraşmaya o yüzden bunu aldım. Ama aslında daha güzeli bu göbek marullardan alıp kendi salatamı yapmak tabii ki. Ondan da o yüzden aldım. Coleslaw aldım. Ben seviyorum. Arada iyi oluyor. Pizza yapmıştım. Unum bitmişti. Un aldım. Yine kahvaltı için Kinder'den aldım. Bu ahududu aldım.
Avokadolarda da indirim vardı. 4 tane avokado aldım. Bunlar 66 sente düşmüş. Normalde 1 euro. Tea butter, bu da yağ ve yulaf kahvaltı için. Onun dışında tortilla aldım. Bundan güzel bir yemek yapacağım. Ve yine o yemek için kıyma ve bugün için indirime girmiş %25. Bu şinitsel, et şinitsel ama biftek gibi bir şey. Ve bunlar toplamda 31 euro tutmuş. İndirimler kesildiği zaman 31 euro tutmuş. Günaydın. Dün bu folyoyu almıştım. Sanırım bu bir kapıya yetecek sadece. Şimdi bunu uygulayacağız ama önce duş kabinini temizleyeceğim. Ve bunu suyla uyguluyoruz. Yapıştırıcısı yok. Çok kolay. Hadi beraber yapalım. Bauhaus'a gelmişken size de bu güzellikleri göstermekten kendimi alamadım. Bir tarafta Cadılar Bayramı süsleri dururken diğer tarafta çoktan yılbaşı ağaçları, yılbaşı süsleri, kapı süsleri ve Noel ile ilgili birçok süs bulunuyor. Gerçekten yapı marketlere gitmek için yılın en güzel zamanı olabilir. Her yerde dekorasyonlar var. Hepsi birbirinden güzel ve renkli.
Her ne kadar bu dekorasyon ürünlerinin güzelliğine kapılsam da yine de bir alışveriş yapmadım. Çünkü aslında yılbaşında ve Cadılar Bayramı'nda yapılan harcamaların fazla olduğunu düşünüyorum. Benim de evimde bir yılbaşı ağacım var. Yılbaşı süslerim var. Ama zamanla biriktirdiğimiz bu dekorasyonların daha değerli olduğunu ve daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden her yıl en fazla bir tane küçük şey alabilirim şeklinde bir düşüncem var. Bu sene de yılbaşı ağacıma küçük bir tane süs aldım. Yılbaşı ağacımı beraber kurarken onu da size gösteririm. Biz bugün ormana yürüyüş yapmaya gidiyoruz. Sizi de benimle beraber oraya götürmek istedim. Orayı biraz göstereyim istedim. Orada görüşürüz.
Yağmur yağmaya başladı.
Hava karardı ve ormanda sadece bir kişi gördüğümüz için dönüş yolunda ormanın içinden değil de yanından geçmeye karar verdik. Yolumuzu biraz uzattık.
Ve sonunda bitirdik. 8,5 kilometreyle. Günaydın. Tahmin edersiniz ki dün çok yorucu bir gündü. Aslında dün vlogu kapatacaktım ama hiç vaktim ve enerjim olmadı. Tahmin edersiniz ki çok yorucu bir gündü benim için. Ama bugün sizinle vedalaşmak istedim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.